Çok güzel.
Alalım bir parça ya.
Öyle.
Bence de.
Oğuz.
Olmadı, canlı yapalım.
Hadi bakalım. Canlı mı okuyacağım?
Evet.
Oğuz hadi canım.
Hadi bakalım.
Yaşatır mıyım diyelim.
Söz müzik.
Yok bak kafasına göre. Bağlama da güzel çalıyor.
Hadi bakalım. Kırşehirli.
Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Sen benim boynumu büktükten sonra seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Bırakıp gitmeyi düşünme sakın, güneşim parlamaz gelmez sabahım. Bırakıp gitmeyi düşünme sakın, güneşim parlamaz gelmez sabahım. Diline düşersem dostun düşmanın, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım?
Seni bu alemde yaşatır mıyım? Evet, bu şarkıda Özkaya ailesine gelsin efendim.
Kardeşim. Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne kadar güzel değil mi?
Ağzına yüreğine sağlık.
Maşallah. Yüreğine sağlık. Şerif abi sana teşekkür ederiz.
Ben rica ederim. Ne demek?
Böyle bir cevheri bizle tanıştırdığın için.
Evet. Özellikle istedim ilk programımız Oğuz kardeşim, inanıyorum ki burada programımıza renk katacak.
Şöyle sen de alalım abicim.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gönül
Ve bağlama da çalsın size bir de, eyvah eyvah.
dostlarım şu anda şey yapmışlardır.
Aa, bağlama çalıyor mu?
Eyvallah, selam olsun.
Acaba veda mı edecekler diye düşünmüşlerdir.
Yok. <laughs> Veda etmiyoruz reklamlar.
Hayır. Ne diyoruz? Çok